Gelelim şu çok sinirli olan ota.
Çok sinirli ot.
Şimdi ben duymadım. Hangi yöre, hangi yörede daha çok çıkıyor sinirli ot?
Çok yaygın, çok yaygın. Yani Türkiye'nin pek çok yöresinde var. Türkiye endemik bitkilerin yüzde otuz dördüne sahip dünyada.
Şu mu?
Evet.
Sinirli ot.
<laughs> Yani aslında yara otu diye halkımız bilir. Çıban otu diye bakın bildiler.
Yarı otu.
Yani biz bilimsel olarak daha çok kullan, yara otu, çıban otu diye bilinir. Neden sinirli bu ot biliyor musunuz? Yaprakları, şimdi bir yaprak düşünün, normalde damarları pek gözükmez değil mi? Bununkiler böyle ortada çok sinirli bir şekilde sinir ağı gibi gözükür.
Ortada.
Onun için sinirli ot denir.
Ne işe yarar sinirli ot?
Pek çok işe yarar. Ee, yani halkın zaten tabirlerinden, verdikleri isimlerden anlayabilirsiniz. Yara otu, çıban otu.
Hı hı.
Yani vücutta oluşan yaralara e, balçık yaparak, yani e, macun yaparak e, uygulandığı zaman nasıra, mantara, parmak arası enfeksiyonlarına ve vücuttaki yaralara direkt olarak uygulanabiliyor.
Macun. Hı hı. Peki bunu alıp mesela diyelim ki bir açık yaramız var, çocuğumuz düştü.
Çocuk değil. Çocuk, bakın yani çocuk değil.
Özellikle soruyorum çünkü bu soruyu.
Yok, <laughs> ben de sürekli hayır çocuk değil, çocuk değil.
<laughs> Çocuk değil.
Çocuklar bizim işimiz değil. Çocukların alerji, neden çocuklar bizim işimiz değil biliyor musunuz? Çocukların alerji mekanizmaları belirli bir yaşa gelene kadar düzelmiyor. Yani oturmuyor. Oturmadığı için de biz de bilemiyoruz.